Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Opel Astra F kasa araçlarda hava sirkülasyon bağlantı, bakım ve onarım işlemini gerçekleştireceğiz. Öyle ki hava sirkülasyon tuşu nedir? Ne işe yarar? Nasıl çalışır? Arızasında neler yapılmalıdır gibi konuları içeren bu videomdan sonra bir mukabele Opel Astra F kasa araçlarda hava sirkülasyon sorunsalının da tamamen rafa kaldırılacağı kanaatindeyim. Bilindiği üzere inanmak başarmanın yarısıdır ilkesinden hareketle bizler inanıyoruz. Sizlerin desteğiyle de başaracağız arkadaşlar diyerek videoma tatlı bir geçiş yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, hava sirkülasyon tuşu nedir, ne işe yarar diyerek videomuza bir başlangıç yapalım. Hava sirkülasyon tuşu nedir? Hava sirkülasyon tuşu motor bölümünde bulunan polen filtresinden araç içerisine giren havanın kontrol edildiği bir anahtardır diyebiliriz. Ya da e, araç içerisine giren havanın bloke edildiği bir anahtar desek daha doğru olur diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, hava sirkülasyon tuşu ne işe yarara geçecek olursak, hava sirkülasyon tuşu özellikle yaz aylarında klimalı modellerimizde klimayı açtığımızda araç içerisinin daha fazla soğuyabilmesi için mevsimsel etkiden dolayı, malumunuz yazın sıcak, kışın soğuk olacaktır dışarı. O nedenle yaz aylarında klimayı açtığımızda dışarıdaki o sıcak havanın da içeriye girerek e, o soğutma etkisine fark yaratmaması için biz e, hava sirkülasyon tuşunu aktive ederiz. Aksine yine kış aylarında ise kalorifer peteğindeki o sıcak suyun araç içerisini daha fazla ısıtabilmesi için e, biz dışarıdan gelen o soğuk havayı bloke ederiz arkadaşlar. Araç içerisi daha fazla ısınır arkadaşlar. Dedikten sonra hava sirkülasyon tuşu nasıl çalışır'a gelelim. Hava sirkülasyon tuşu e, klimalı modellerimizde e, yine arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tek e, e, bu şekilde sağda yine klima tuşu, solda hava sirkülasyon tuşu. Klimasız olan modellerde ise yine bu tuş tek şekilde arkadaşlar. Tek tip böyle tek bir tuş mevcuttur arkadaşlar. Üzerinde ise görmüş olduğunuz gibi bir araç ve iç kısmında e, bir geri dönüş yapan ok işareti simgesi bulunmaktadır değerli arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, hava sirkülasyon tuşunun teknik olarak nasıl çalıştığını izah etmek gerekirse, şu görmüş olduğunuz Westinghouse emme manifoldu arasında bulunan siyah bir boru var. Ve bu siyah boru arasında ise mavi bir parça var. Bu mavi parçaya ince siyah hortum. O ince siyah hortum dediğimizde sirkülasyon hortumu oluyor arkadaşlar. O ince siyah sirk- sirkülasyon hortumu buna takılı arkadaşlar.
Buradan almış olduğu hava desteğiyle flapların açılıp kapanmasını sağlayarak e, araç içerisine hava girişinin kontrolünü bizler sağlıyoruz arkadaşlar. E, çalışma mantığı bu şekilde arkadaşlar. Yani buradan aldığı hava desteğiyle e, çalışmakta arkadaşlar. E, gel gelelim bizim videomuzun asıl konusuna. E, hava sirkülasyon tuşu arızasında ne yapılır? Bu çok önemli arkadaşlar. Hava sirkülasyon tuşu arızasında ilk olarak bakılması gereken yer bu Westinghouse ve emme manifoldu arasında bulunan mavi parçaya takılı siyah e, sirkülasyon hortumunun takılı olup olmadığıdır. Çünkü bazen e, emme manifoldunun söküm aşamasında e, sonra e, usta tarafından takılmayabiliyor, yanlış takılıyor veya farklı sebeplerden dolayı bu ince siyah hortum buradan çıkıyor arkadaşlar. Mavi parçaya takılı ya, o oradan çıkıyor. Ondan sonra e, hava desteği alamayacağı için hava sirkülasyon tuşumuz çalışmıyor. E, biz bunu kontrol ettik. Takılı değilse taktık. E, takılı ise ve hala çalışmıyorsa bu mavi parça ucundaki o çıkıntının e, şöyle şu şekilde basit bir tel yardımıyla içerisini arkadaşlar güzel bir temizliyoruz. Tamam. Bu şekilde temizledikten sonra e, hortumu, ince sirkülasyon hortumunu taktık ve hala çalışmıyor. Bakın o zaman ne yapıyoruz? Sirkülasyon hortumunun mavi çıkıntıya bağlı olduğu yerden değerli arkadaşlar bağlantıyı devam ettirerek sorun çözmeye devam ediyoruz. Bakın şurayı şöyle şu şekilde sökerek, çok basit arkadaşlar. Şu şekilde çıkartıyoruz. Ve şu ızgara altındaki yine bakın arkadaşlar, dikkat edin, bunu da kırmayın. Çok çekiştirmeyin. Şu şekilde, evet. Heh, bu şekilde çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakın bu mavi parçaya takılı olan mavi parçaya takılı olan siyah ince hortum. Gördünüz mü? Bu e, ince siyah hortum şurada yassı olan bir e, tahliye hortumu var. Yassı şekilde olan. Görebiliyor musunuz? Şöyle göstermeye çalışayım. Bakın şu arada, yani buradaki e, su ızgarasının altında orta kısımda bulunan su tahliye borusu var arkadaşlar. Yassı boru. Bu yassı borunun sağ tarafından içeriye giriyor. Gö- göstermiş olduğum o mavi e, parçaya takılı olan ince hortum buradan orta kısımdan şu şekilde biraz daha yaklaşalım. Şurayı bir göstermende fayda var. Gördünüz mü arkadaşlar? Nerede o? Aa şu. Aa şu.
Şuradan buradan içeriye girerek şu şekilde devam ediyor. Devam ediyor. Bak şurada siyah bir e, vakum e, tankı var. Şu şekilde siyah e, kare şeklinde bir e, tank var arkadaşlar. Bunun sağ tarafına bağlanıyor. Buradan sağ tarafa bağlanıyor ve sol taraftaki yine e, polen filtresinin altından havalandırma modülüne giden bir hortum var. Şu şekilde, o da zaten üzerinde yeşil bir çizgi var. Görebiliyor musunuz? Yaklaşırsan şu e, yeşil çizgili hortum, onu da göstereyim. Yeşil çizgili hortum arkadaşlar. Bakın polen filtresinin önünde bir memeye takılı arkadaşlar. Buraya kadar e, bir sıkıntı yoktur inşallah. Yani bu e, hava tahliye borusundan sağ tarafından içeriye doğru giriyor. Buradaki vakum tankının sağına takılıyor. Sol tarafından ise yeşil çizgili hortumdan, tekrar tekrar gösteriyorum. Şu şekilde buradaki memeye takılıyor arkadaşlar. Şu polen filtresi görmüş olduğunuz gibi. Bu polen filtresini şu şekilde çıkarttığımızda bakın. Buraya takılı. Bak şuraya takılı ya. Bunun ucu şu. Şu yeşil çizgili hortum. Buradan buraya basit bir geçiş yapmışlar arkadaşlar. Buradan araç içerisine gidiyor bu yeşil çizgili hortum. Buraya kadar herhangi bir kopukluk, genelde şurada e, siyah e, tankta bir e, bağlantıda sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Şurada hortumun çatlamış olması söz konusu olabiliyor. Bunu kontrol edebilirsiniz. Yoksa şu siyah kutuda falan tıkanma söz konusu olmaz arkadaşlar. Hani bu tıkalıdır, buradan hava geçmiyor. Ee, burada zaten çekvalf görevi de görüyor arkadaşlar. Ee, buradan içeriye hava e, girişi olmuyor arkadaşlar. Yani e, içeriden dışarıya doğru. Yani nasıl diyeyim size? Şu şekilde buradan hani giriyor, buradan bu şekilde kapakların açılması için tek taraflı çalışan bir e, havalandırma. Buradan yeşil çizgili hortumdan havalandırma modülüne gidiyor bu arkadaşlar. Buraya kadar hiçbir sorun yok ama hala hava sirkülasyon tuşumuz çalışmıyorsa biz motor bölümünü kontrol ettikten sonra artık havalandırma modülüne geçeceğiz ve orada e, sorunu bertaraf edip videomuzu sonlandıracağız inşallah. E, şimdilik burayı kapatıyoruz çünkü e, motor bölümünde arızayı bulamadık. E, veyahut bulduysak da e, çözümünü anlattım arkadaşlar. Hava sirkülasyon hortumunun bağlantılarını e, düzelterekten de arızayı tamamlayabiliriz. Şimdi biz iç havalandırma e, modülüne geçeceğiz.
Şimdi değerli arkadaşlar, hava sirkülasyon tuşu arızasında motor bölümündeki arıza ve o tıkanıklığı giderdikten sonra bağlantıları devam ettirerek e, yine araç içerisine giriş yaptık. Yani eğer orada sorun yoksa tüm kontrolleri sağladık. Herhangi bir anormal bir durum yok. Ondan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Araç içerisindeki modül bölümüne geliyoruz. Ben de sizlere akılda daha iyi kalabilmesi için arkadaşlar böyle bir şey, bu parçayı da elime aldım. Sizlere anlatacağım şimdi. Şimdi değerli arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz yeşil çizgili hortum. Hani Westinghouse ve manifoldu arasında mavi bir parça var. Ona takılı sirkülasyon hortumu vardı ya. O mavi sirkülasyon hortumunun takılıp geldiği uç arkadaşlar. Aklınızda öyle e, olsun. Şimdi buradan geldi. Yeşil çizgili hortum polen filtresinin oraya kadar anlatıyorum bakın. Polen filtresinin oraya geldi. Polen filtresinin altından göğsün içinden e, yine bu modüle bağlandı. Bağlandıktan sonra arada bir T var, T var arkadaşlar. Bu T ile hem hava sirkülasyon tuşuna hem de sıcak soğuk kademe anahtarına buradan hava desteği sağlamakta. Hava sirkülasyon e, hortumu arkadaşlar. Tamam mı? İkisine beraber e, hava desteği sağlıyor. Şimdi burada şöyle e, buradan geldi, T atıldı. Hava sirkülasyon tuşunda e, hava kesiciye takıldı. Şu görmüş olduğunuz bir, şu görmüş olduğunuz iki, iki tane modülümüzde hava kesici bulunmakta arkadaşlar. Bunlar hani e, tuşa bastığımızda veya bıraktığımızda hani havayı kesip veren bu hortuma devamlılık, hani bastığımız anda bastık değil mi? Hava sirkülasyon tuşuna bastık, aktive ettik. Buradan e, şu düz siyah olan hortum, düz siyah olan hortum flaplara gitmekte. Polen filtresinin altında kapakları var arkadaşlar. Kapanıp açılıyor, kapanıp açılıyor. Onu e, sağlayan hortum, o hava desteğini sağlayan hortum şu düz siyah olan hortum. E, daha sonrasında yine buradan yeşil çizgili hortum böyle gelerekten e, sıcak soğuk kademe anahtarına e, hava desteği sağlıyor demiştik. Buradan daha sonrasında da zaten siyah çizgili hortum e, direksiyonun altından Westinghouse önünden kalorifer musluğuna takılıyor arkadaşlar. Şu siyah e, kırmızı, özür dilerim, kırmızı çizgili hortum e, kalorifer musluğuna gidiyor. Bakın burada bağlı olan hortumun e, ana e, temasını gördünüz. Yani buradan geliyor, bir T atılmış. Daha sonrasında kesiciye giriyor. Kesiciye girdikten sonra e, açılıp kapanma suretiyle flaplar açılıyor, kapanıyor. E, şurada da yine devamı olaraktan da kalorifer musluğuna giden bir hortum var. Onu, onu da küçük bir e, hatırlatma mahiyetinde söylemiş olayım. Şimdi Bağlantılarda hiçbir sorun yok. Ee, ne motor bölümünde ne de e, bu havalandırma modülünde abi hiçbir e, surette burada kopukluk, çatlama yok. Ama hala çalışmıyor ise gel gelelim o konuya. Şimdi arkadaşlar en basitinden şu üstte bulunan hava kesici var. Bu hava kesiciyi çok basit arkadaşlar. Ha tabii elimde basit. Burada şu teybin bilgi ekranının çıkarılması gerekiyor. Birazcık belki zahmetli ama çok zor değil arkadaşlar. O kadar gözünüzde büyütmeyin. Bunu çıkardıktan sonra önemli olan mantığını kavramak, bizim benim size e, her zaman söylediğim. Bakın görmüş olduğunuz şu e, kesici arkadaşlar, hava kesici, tamam mı? Bu hava kesici nasıl çalışıyor? Şu ortasında siyah bir çubuk var. Yaylı bir mekanizma. Bu şekilde olduğu zaman hava geçişi sağlanıyor. Bu şekilde. Tamam. Siyah bir çubuk. Bunun içerisinde, şunun içerisinde de bir yay var. Bu yay işte ve çubuk takılma yapıyor. Genelde araçlarımızdaki e, sorunlardan e, bir tanesi buydu. E, kopukluktan ve tıkanıklıktan sonra gelen. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl tamirini yapacağız? Şu bir, şu iki ve şu üç. Bakın bir, iki, üç. üç tane tırnak yardımıyla şu görmüş olduğunuz kafa buraya monteli arkadaşlar. Şapkayı tutan şu görmüş olduğunuz şu küçük bir bağlantı arkadaşlar. Bunu e, tornavida, ince uçlu tornavida yardımıyla bu tırnaklar arkadaşlar şöyle ittirerekten bakın. E, dikkat edin, kırmayın. Daha sonrasında Japonla yapıştıranlar oluyor. Bu defa e, tamamen bertaraf oluyor arkadaşlar. Deforme ediyorsunuz ve şu parçaya gerçekten aslında nazarında çok değerli değil ama tabii ki e, sonuçta hava kesici olduğu için e, değerli oluyor ve e, komik rakamlara da satılıyor arkadaşlar. Bizler o duruma düşmemek için bu tırnaklarını hassas bir şekilde çıkarıyoruz. Çıkardığımızda zaten bu kafa çıkmış oluyor. Çıkınca ince siyah e, çubuk ve içindeki yay çıkıyor arkadaşlar. Onun e, artık e, temiz bir şekilde kolonyayla, daha farklı spreylerle temizleyerek geri takıp bu kafasındaki bu kısmı geçirerek, tırnaklarını kırmadan geçirerek yerine e, montajını yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl çıkarmıştık? E, şu şekilde bakın. Şu şekilde, evet. Şu şekilde arkadaşlar buraya takıyoruz. Taktıktan sonra burada tabii çok basit, e, Adem Ustam böyle çok kolay kolay anlatıyorsun diyorsun da benim sizlere anlatmak istediğim nasıl yapıldığından ziyade konunun mantığı arkadaşlar. Mantığını kavradıktan sonra ister yukarıdan gidin ister aşağıdan gidin. Yani nasıl gideceğinizi öğretmek size. Bu şekilde arkadaşlar burayı kontrol ettikten sonra bu ucundaki bakın Şu ucunu, ucundaki tekrar taktıktan sonra yaylanmayı, bu esnemeyi kontrol edin. Bakın. Öncesinde belki takılmıştır. Takıldığı için hava geçişi olmuyordur. E, kalorifer musluğuna hava gitmiyordur. Veyahut e, buradan hava geçişi olmuyordur. O sebeple flaplar açılmıyor arkadaşlar. Tamam. Bak tekrar tekrar söylüyorum. Evet. Bunu da, bunu da bu arada ters taktık değerli arkadaşlar. Şöyle tekrardan sökelim. Hızlı bir şekilde. Heh. Bunu nasıl takacağız? Hemen bakalım. Şu şekilde yok. Şu şekilde. Heh, bu şekilde. Gördünüz mü değerli arkadaşlar? Ben de sizinle ilk defa bunun şeyini yapıyorum. Bakımını yapıyorum. Şimdi bu şekilde taktıktan sonra şuraya vidalama işlemini gerçekleştiriyoruz. Heh. Evet. Son bir kez daha hatırlatıyorum. Westinghouse emme manifoldu arasındaki mavi çıkıntıya bağlı ince siyah hortumdan gelen şu yeşil çizgili hortum değerli arkadaşlar. T'ye bağlanıyor. Geliyor böyle. Kesiciye giriyor. Kesiciden sonra flaplara giden düz siyah hortum. Burada da bir yine devamı paralel bağlı e, sıcak soğuk kademe anahtarına değerli arkadaşlar bağlı olan e, kesicisine bağlı olan bu yeşil çizgili hortum. Buradan da zaten kırmızı çizgili hortum kalorifer musluğuna gidiyor. Buraya kadar kontrol ettik abi. Kesicileri kontrol ettik. Hortum bağlantılarını kontrol ettik ama bizim hava sirkülasyon tuşuna bastığımızda hiçbir tepki yok. Hala çalışmıyor ise en son olarak onu da söyleyip videomu sonlandıracağım değerli arkadaşlar. Eğer hala sorunumuz devam ediyor ise e, flapların genelde önden kazalı araçlarımızda e, ustaların, genel kaportacıların orayı söküp dağıtması, kırması, parçalaması, her neyse çok uzatmayacağım. Ondan dolayı o flap kapaklarına bağlı olan şu e, düz siyah hortumun çıkmış olma ihtimali var arkadaşlar. Çünkü her yeri kontrol ettik. Daha ne yapalım, değil mi? Çünkü kolay kolay zaten buraya biz bu aşamaya getirmiyoruz insanları. Şu siyah, düz siyah hortumu e, flap kapaklarına bağlı olan yerini de kontrol ettikten sonra o, o bölümü açıp e, flapları, hortumun bağlı olduğu o flap e, hortum bağlantısını kontrol ediyoruz ve sorunu çözüyoruz arkadaşlar. Daha farklı bir sorun olacağını ben düşünmüyorum. Daha karşılaşmadım. Karşılaşırsam da mutlaka sizlerle de paylaşacağım. Dedikten sonra bu ve buna benzer videoların devamı için bizleri beğenmeyi, kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.